Sevgili vatandaşlarım, dokuz günlük Ramazan Bayramı tatili yarın başlayacak. Biz en başta sizlerin sağduyusuna güvenerek polis ve jandarma trafik ekiplerimizle, hava ve mobil radar araçlarımızla trafik tedbirlerimizi aldık. Hiç şüphesiz ki yolunuzu gözleyen elleri öpülesi anneleriniz, babalarınız var. Kiminiz eşine, kiminiz evladına kavuşmanın heyecanını yaşıyor. Ancak bayram tatilimize acı ve gözyaşı karışmaması için çok önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum sizlere. Lütfen trafik kurallarına harfiyen uyalım ve aşırı hızdan kaçınalım. Sadece araçlarımızda değil, otobüslerde de emniyet kemerimizi takalım. Zira Ramazan Bayramı tatillerinde sadece son beş yılda trafik kazaları sonucu maalesef beş yüz on dört canımızı yitirdik. yirmi altı bin altı yüz altmış yedi vatandaşımızsa yaralandılar. İşte benzer acıları yaşamamak için tatil süresince trafik tedbirleri kapsamında bayram tatili boyunca kırk altı bin yedi yüzü polis, on sekiz bin dokuz yüzü jandarma olmak üzere toplam altmış beş bin altı yüz personelimiz görev yapacak. Bayram tatilinde yola çıkacak kardeşlerim, lütfen çocuklarınızı üzmeyin. Annelerinizi, babalarınızı, eşinizi, sevdiklerinizi üzmeyin. Çünkü yolculuklar sizleri sevdiklerinize kavuşturmak için vardır. Ayırmak için değil. Ve lütfen aklımızdan çıkarmayalım. Hayatla yarışılmaz. Ramazan bayramımız mübarek olsun.